Sayın Cumhurbaşkanı, balyoz davasını unutmuş olamazsınız. Ben yaşadığınız sürece unutamayacağınız veya bizlerin size unutturmayacağı işte o davanın mağdurlarından biriyim. Bunu siz de çok iyi biliyorsunuz. Çünkü beni tanıyorsunuz. İki yıl beraber görev yaptık. Size söyleyeceklerim ve sorularım var. Birinci söyleyeceğim konu, size katılıyorum. Paralel yapı devlet kurumlarından kazınarak temizlenmeli, eksiksiz ve tümüyle. Sonraki diyeceklerim, bu korkunun nedenini kundaktaki bebeler bile biliyor. on yedi yirmi beş Aralık iki bin on üç olayı iki yönü olan bir olaydı. Birinci yönü, istenildiği kadar inkar edilse de bir yolsuzluk ve hırsızlık olayının yasal yollardan tespiti ve açığa çıkarılmasıydı. Size ve ailenize kadar uzandığı söylenen bu yönü herhalde sizi ödünüzü kopartacak kadar korkuttu. Bu korkunun nedenini artık kundaktaki bebekler bile biliyor. Siz bu yönünü hep görmezlikten geldiniz. Bir kez bile ağzınıza almadınız. Bu soruşturmalar darbedir dediniz. İkinci yönüne ise siz ve yanınızdakiler kamuoyunu ikna edebilmek için bu soruşturmalar darbedir dediniz. Böylece bu kadar sık kullandığınız ve size en az dört genel ve yerel seçim ile iki cumhurbaşkanlığı seçimi ve anayasa referandumu kazandıran darbe sözcüğünün anlamını bilmediğiniz ve öğrenmeye çabalamadığınız ortaya çıktı. İkinci yönü darbeden ziyade güç mücadelesinde izlenmiş bir entrika yoluydu. Aynen sizin iki bin on beş genel seçiminde iddia ettiğiniz tarafsızlığınız gibi. Ama siz bu sözcüğü kullanarak kamuoyunu ikna edemeyeceğinizi çok iyi biliyordunuz. Bu kısmına pek girmediniz. Sokak köpekleri gibi serbest ve dokunulmaz halde ortada dolaşır, bırakılmaz. on yedi yirmi beş olayını kendi lehinize çevirebilmek için bakan yaptığınız danışmanınızla birlikte orduya kumpas kurulduğunu itiraf ettiniz. Herhalde bu tespitiniz size on yedi Aralık akşamı vahiy ile gelmedi. Daha önce de pekala biliyordunuz. Kumpas açıklamanızdan bu yana bir buçuk yıl geçti. Ortada herhalde danışmanlarınızın zamanla her şey unutulur tavsiyesinden dolayı oyalama maksatlı açılmış bir soruşturmadan başka bir şey yok. Üstelik balyoz olayının, yani kumpasın parçalarından en büyüğünün bir kumpas olduğuna ilişkin artık kesinleşmiş bir mahkeme kararı da var.
Dünyanın hiçbir ülkesinde kendi ordusuna bu kadar büyük bir kumpas kuran kişiler bilinerek sokak köpekleri gibi serbest ve dokunulmaz halde ortada dolaşır, bırakılmaz. Hele yurt dışına kaçmaları gibi bir olanak kesinlikle yaratılmaz. Aynı gayret kumpas olayının soruşturmasında gösterilmiyor. MİT tırları, tutuklu polislerin serbest bırakılması, Deniz Feneri, gezi olayları ve hatta Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Yüce Divan görüşmelerinde yargının siyasiler tarafından nasıl yönlendirildiğine yandaş olduğu değerlendirilen yargı personeli tarafından soruşturma ve kovuşturma sürecinin nasıl süratlendirildiğine hep beraber tanık olduk. Nedense aynı sürat ve gayret yargı mensupları tarafından hayati önemdeki kumpas olayının soruşturmasında gösterilmiyor. Sadece ben şahsen bu kumpasa karışmış olduğuna dair güçlü şüpheler taşıyan elliden fazla kişi hakkında suç duyurusunda bulundum. İlgili savcı, asker personelinin suç duyuruları dışında acaba başka bir sivil personelin ifadesine başvurmuş mudur? Vurmadıysa neden başvurmadı? Aynı şekilde hakkında suç duyurusunda bulunduğumuz bazı kişiler hakkında Hakimler Savcılar Yüksek Kurulu neden bir karar veremiyor veya bu karar geciktiriliyor? Halbuki bu olaydaki yargılama sizin inlerine gireceğiz, topunu temizleyeceğiz dediğiniz paralel yapıya karşı mücadelenize büyük katkı sağlayacaktı. Bu gerçeği bilmemeniz mümkün değildir. Yoksa on yedi yirmi beş olayındaki gibi bir korku mu yaşıyorsunuz? Olayın istenilmeyen yönlere doğru gelişeceğinden, ifadesine başvurulacak kişilerin sıkıntı yaratabilecek açıklamalarından mı çekiniyorsunuz? Kısacası, kumpasın herkesçe bilinen faillerinin yargı önüne çıkarılabilmesi için savcıların ayağındaki ayak bağlarının çözülmesine gereksinim vardır. Kamuoyu bu ayak bağının nereden kaynaklandığını çok iyi bilmektedir. Umarım siz de biliyorsunuzdur. Neden gerçek emellerinizi gizliyorsunuz? on dokuz Haziran iki bin on dört günü ülkenin ayakta kalabilen yegane yargı kurumu olan Anayasa Mahkemesi tarafından çok haklı ve gerçekçi olarak verilen karar gereği üç buçuk yıldan fazla suçsuz olarak yattığımız cezaevlerinden tahliye olduktan sonra yaptığınız bir açıklama ile tahliyelerimiz konusunda biz onlardan teşekkür bile beklemiyoruz. Sadece bu ülkede kimin demokrasi mücadelesi verdiğini bilsinler yeter.
Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne gitseydiler oradan böyle bir netice alabilirler miydi? Hayır. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi lehlerinde bir netice verse bile biz Türkiye olarak belli bir bedel verirdik ve içeride kalmaya devam ederlerdi dediniz. İfadelerinizle çelişmiyor musunuz? Bu açıklamanız bile kendi içerisinde çelişkilerle dolu ve ne kadar demokrasi havarisi olduğunuzu her boyutuyla ortaya koymaktadır. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi lehlerine Anayasa Mahkemesi benzeri bir karar verseydi, biz gene de onları tahliye etmeyebilirdik derken cümleleriniz başında bizlere hitaben söylediğiniz sadece bu ülkede kimin demokrasi mücadelesi verdiğini bilsinler yeter ifadesiyle çelişmiyor musunuz? Sahi Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde alınabilecek kararların ne yönde olduğunu nereden biliyorsunuz? Sakın oraya da cemaat Türkiye'deki gibi alt kadrolara yerleşmiş olmasın. Öyleyse onların temizlenmesi de onları atamış olan Adalet Bakanlığı'nın işi değil midir? Öte yandan kendi beyanlarınızda demokrasiyi bir amaç değil, araç görmekteyseniz, buradan sizin nasıl ve niçin bir demokrat olduğunuz ortaya çıkmakta değil mi? Görüyorsunuz, yaptığınız her açıklama çelişkilerle dolu ve gerçek dışı. Neden gerçek emellerinizi gizliyorsunuz, onları açıklamaktan çekiniyorsunuz? Pişmanlık duyuyor musunuz? Sayenizde medyadaki açıklamalarınızdan rüşvet ve hırsızlığın yeni tanımlarını öğrendik. Artık tüm kamuoyu sizin iç politika ve dış politikada nelerin peşinde olduğunuzu, kullandığınız yöntemleri ve sözlerinizin ne kadar güvenilir olduğunu çok iyi biliyor. Şimdi size yanıtlanması için bazı sorular soracağım. Bu benim hem vatandaşlıktan hem de anayasadan kaynaklanan hakkımdır. Aynı şekilde yanıtlamak veya yanıtlamamak da sizin hakkınız. bir. Yasemin Çongar, Amerika Birleşik Devletleri Minneapolis eyaletindeki N P R radyosuna bir söyleşi yaptığında sizin Taraf gazetesindeki balyoz haberlerine destek verdiğinizi söylemiş. Bu haberi neden tekzip etmediniz? iki. yirmi bir Eylül iki bin on iki günü onuncu Ağır Ceza Mahkemesi hakkımızda Türk yargı tarihine bir kara leke olarak geçecek kararını açıkladı. Siz de o tarihi takip eden günlerde televizyon kanalından televizyon kanalına giderek mahkemenin ne kadar doğru karar verdiğini seminer kasetlerini okuyunca şok geçirdiğinizi açıkladınız.
Size hiç kimse, adli yetkililer, avukatlarınız, Genelkurmay Başkanı ve veya kuvvet komutanları bu davadaki kanıtların sahte olduğunu söylemedi mi? Bugün geçmişte yaptığınız o açıklamalardan pişmanlık duyuyor musunuz? üç. Duruşmaları gün gün ve saat saat takip ettiğinize göre sanıkların kanıtların sahte olduğuna dair tezlerinden bilginizin olmaması mümkün değildir. Adalet Bakanınız neden bu konuda zamanında bir açıklama yapmadı? Cemaate yakınlığından olabilir mi? Bu tertip bilinçli yapılmadı mı? dört. Haziran iki bin dokuz tarihinde balyoz davasında askerlerin sivil mahkemelerde yargılanmasına olanak verecek yasa sizden habersiz mi gece yarısı baskını şeklinde çıkarıldı? beş. Bu yasa yirmi iki Ocak iki bin on tarihinde Anayasa Mahkemesi tarafından iptal edilince meydana gelen boşluğu kapamak ve balyoz davasının sivil mahkemelerde devamını sağlamak için yetmez ama evet anayasa referandumuna Anayasa yüz kırk beşinci madde değişikliği de eklenip konmadı mı? Bu tertip bilinçli yapılmadı mı? altı. Referandumdan gerekli yetkiyi alınca Danıştay, Yargıtay ve Hakimler Savcılar Yüksek Kurulu kadroları ile Yerel Ağır Ceza Mahkemesi üyeleri tarafınızdan kumpas davalarında istenilen sonuç çıksın diye dizayn edilmedi mi? yedi. Benzeri dizayn Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ikinci Dairesi'nde çalışan Türk hukukçu personel içinde yapılmadı mı? sekiz. Balyoz davasında maddi gerçeğe göre karar veren hakimler başka görevlere atandırılmadı mı? dokuz. onuncu Ağır Ceza Mahkemesi Başkanı Zafer Başkurt, balyoz davasının başlamasına kırk sekiz saat kala sizin bilginiz dışında mı başka yere atandı? Muvazzaf emekli yüz iki subayı daha dava başlamadan beş ay önce kaçmadıkları halde kaçabilirler zannıyla yakalama kararını Başkanı Zafer Başkurt izindeyken İstanbul onuncu Ağır Ceza Mahkemesi Hakim Davut Bedir Başkanlığında toplanıp yasaya aykırı olarak almadı mı?
on. Yakalama kararını itiraz üzerine kaldıran İstanbul on birinci Ağır Ceza Mahkemesi üyesi baskıyla tayinini isteyip diğer bir göreve kaydırılmadı mı? Yerine atanan yargıç ile tüm itirazlar ikiye bir oy çokluğu ile Başkan Şeref Akçay'ın muhalif şerhlerine rağmen alınmadı mı? Sonunda Şeref Akçay da emekliliğine daha çok uzun seneler olmasına rağmen baskı, hakaret ve mobbing ile emekliliğe zorlanmadı mı? Abdullah Gül'e getirildi ve siz de bunu Türk Silahlı Kuvvetleri'ne intikal ettirdiniz. on bir. Haberel davası olarak bilinen davada hakimlerin tazminat ödemesine karar verilince neden bir yasa ile tazminat davasının ancak devlete açılabileceği şeklinde değişiklik yaptınız? Bu değişikliğin maksadı yanlış karar verenleri korumak olabilir mi? on iki. Seminer kasetlerinin birinci Ordu Plan Odası'ndan çalındığı kesindi. Hem de seminerden kısa bir süre sonra. Bu kasetler ya size ya da zamanın Başbakanı Abdullah Gül'e getirildi ve siz de bunu Türk Silahlı Kuvvetleri'ne intikal ettirdiniz. Üstelik zamanın komutanlarına bu ne demektir diye soru da soruldu. on yedi yirmi beş Aralık olayında sizlerin dinlenilmesi yasa dışı, vatan hainliği ve hükümete karşı darbe olarak tarafınızdan nitelendirilirken, siz nasıl olur da yasa dışı yolla ele geçirilmiş bu devlet sırrı niteliğinde askeri gizlilik taşıyan kasetleri yasal görerek işlem yaptırabildiniz? Size bu kasetleri getirenler kimlerdi? O kişileri neden soruşturmadınız? O kasetler bugün nerededir? Yunanistan'ın elinde olduğuna ilişkin Yunan kamuoyunda açıklamalar yapılmış olduğunu duymadınız mı? on üç. Mehmet Baransu size Kasımpaşalı diyerek kendi aklınca hakaret ederken neden sesinizi çıkarmadınız? Aranızdaki ilişki nedir? on dört. Ses kasetleri veya onların M P üç halleri sizlere verilmişken, soruşturma savcılarına yanıt olarak verilen balyoz davası ile ilgili Başbakanlıkta hiçbir kanıt yok ifadesinden ne anlamamız gerekiyor?
Gülen, sahtekarlığı yapanların A K P'liler olduğunu ima ediyor. on beş. on dört Kasım iki bin on üç günü cemaat hükümet çatışmasında önemli bir gündü. Fethullah Gülen ilk kez o gün kendi sitesinde askerlerin yargılandığı davalarda A K P sanki bu davalarda baskıyı cemaatin elemanları yapıyormuş gibi askerlere fısıldıyor diyerek bana dokunan bir yanı vardı. Yaşlı başlı adamlar. Böyle orada hesap verince ciğerim yanıyor benim. Elimde bir imkan olsa ben onların hepsine serbestsiniz derim diyor. yirmi dokuz Kasım günü açıklamalarına devam ederek C D'ler oluşturup çiplere bir şeyler yükleyen mümin değildir diyerek Balyoz, Ergenekon ve Oda T V gibi davalara gönderme yapıyordu. Burada Gülen sahtekarlığı yapanların A K P'liler olduğunu ima ediyor. Tarafınızdan bu konuda neden hiçbir açıklama yayınlanmadı? on altı. yirmi sekiz Kasım iki bin on üç günü Mehmet Baransu, Ağustos iki bin dört ayında yapılan Milli Güvenlik Kurulu toplantısında alınan hükümete tavsiye kararında yer alan Fethullah Gülen ve cemaati hakkında alınacak tedbirleri kapsayan bir belge yayınladı. Altında siz dahil altı bakanın ve ben dahil beş askerin imzası vardı. Siz ve bakanlarınız bir hafta süreyle televizyon kanallarına çıkarak bu karar hakkında işlem yapmadığınızı böbürlene böbürlene anlattınız. Bir veya iki hafta sonra on yedi yirmi beş Aralık olayı oldu. Gülen cemaatini yerin dibine soktunuz. O belgede ismi geçen ve bugün yaşananları hazırlayan Gülenistler için o belgedeki tavsiyeleri yapmayan sizler değil miydiniz? O halde aldatılmadınız. Size her şey tüm açıklığı ile sorumlularca anlatıldı. Lütfen şimdi halkın aklıyla alay etmeyin ve onları aldatmaya çalışmayınız. on yedi. Harp akademilerinde yaptığınız konuşmada kullandığınız aldatıldım sözü on yedi yirmi beş Aralık olayı için kullandığınız bir ifadedir. Balyoz davası için de aldatıldığınızı ileri sürüyorsanız o zaman o kumpası tezgahlamışlar ile müştereken hareket ettiğinizi de kabul ediyorsunuz demektir. Bu halde de aldatılmış olamazsınız. Bilinçli politika tercihiniz kumpas yönünde olmuş sayılmalı değil midir? Bu konuda ne diyeceksiniz?
on sekiz. Hükümetin başı olarak her türlü alanda yapılan yürütme odaklı hatalardan siz sorumlusunuz. Mesela polisi onlara teslim ettik diyen sizin milletvekilinizdir. Yargının Gülenci hakim ve savcılarla doldurulmasından siz sorumlusunuz. Gülencileri kastederek ne istediler de vermedik diyen de sizsiniz. Bu kadrolaşmadan haberiniz olmadığını mı söylüyorsunuz? on dokuz. Bir zamanlar AK Parti üyesi ve Başbakan Yardımcısı olan Dengir Mir Mehmet Fırat tarafından yapılan bazı açıklamalar aşağıdadır. Partimizi kapattırmaya uğraşanlar askerlerdi. Ama bugünkü bir bakanımız tarafından bize iletilmişti. Bunu başbakana götürdüm. Böyle saçmalık mı olur, bizi niye kapatsınlar dedi. Aynı kararlılıkla devam ettik ama çok kısa süre sonra kapatma davası geldi. Kuyruğu zor kurtardık. Bir mücadele gerekiyordu ve bunu hukuk içinde yapabilmek pek mümkün değildi. Çünkü karşınızdaki hukuki bir yapılanma değildi. Bir altyapı hazırlanmaya başladı. Nasıl bir altyapı? Polis istihbarat biriminin güçlendirilmesi, MİT o gün askerin denetimi altındaydı, sivil iktidarla hiçbir ilişkisi yoktu. Emniyet içinde bir istihbarat örgütünün hem hukuken hem personel olarak güçlendirilmesi hedeflendi. O mekanizmanın aynı ideolojiyi, aynı inancı paylaşan insanlardan oluşmasının doğru olmadığı kanısındaydım. Sayın Başbakan'a bunun yarın komplikasyonlar yaratacağını söylediğimde, kıblemizin aynı olduğu, insanlardan bize zarar gelmez demişti. O gün destek verilen kişilerle bugün düşmanlık seviyesinde hukuk dışı bir mücadele içine giriliyor. Bu insanlara atayan, Başbakanın ifade ettiği gibi Pensilvanya değil, üçlü kararname ile yapılan o atamalarda İçişleri Bakanı, Başbakan ve Cumhurbaşkanı'nın imzaları var. Artı, ceza kanununda yapılan değişikliklerle bilinçli olarak hukukun dışında teknik takip, ortam dinlemesi gibi imkanlar verilmiştir. Buna da karşı çıktım. Topluma ve bize zarar vereceğini söyledim ama dinletemedim. Türkiye öyle bir hal aldı ki sokaktaki ayakkabı boyacısı bile devletin kendisini dinlediği korkusuna kapıldı. Büyük biraderin sizi dinlediği korkusu varsa o korku yeter.
Büyük biraderden kastınız hizmet hareketi mi? İkisi de masum değil aslında. Cemaate mensup polisler emniyetin önemli birimlerinde bir hakimiyet sağladılar. Bu doğru. Ama oraya yerleştiren üçlü kararname. Pensilvanya değil. Kanunlar da Pensilvanya'da değil, mecliste çıkarılır. Çünkü orada hukukun ihlal edilerek denetlenemeyecek yetkilerin verilmesi meclisten geçti. Belki ben de oy vermişimdir, bilmiyorum. Ama o zaman bunun yanlış olduğunu ifade ettim. Eski bir başbakan yardımcısının yaptığı bu kısa açıklama, ki tarafınızdan tekzip edilmemiştir, kumpasın neden hazırlandığını, kimlerle ve nasıl işbirliği yapıldığını açıkça ortaya koymaktadır. Hala aldatıldığınızı mı iddia ediyorsunuz? Ergenekon, balyoz, kafes vesaire gibi davalar duyurulurken hep yurt dışındaydınız. yirmi. Çakma balyoz davasını orduyu tasfiye etmek ve istediğiniz subayları kilit yerlere getirmek için kullanmadınız mı? yirmi bir. Neden Ergenekon, balyoz, kafes vesaire gibi davalar ilk kez kamuoyuna duyurulurken hep yurt dışındaydınız? yirmi iki. Türk Silahlı Kuvvetleri'ne komplo kurulduğunu on yedi yirmi beş Aralık olayından önce değil, sonra açıkladınız. Herhalde bu kumpası o bir haftalık dönemde öğrenmediniz. Neden öğrendiklerinizi çok daha önceki öğrendiğiniz tarihte açıklamadınız? yirmi üç. Bizler balyoz kanıtları sahte dedikçe yakınınızda görev yapan bakanlarınız balyoz bir darbedir diye açıklamalar yaptılar. Hüseyin Çelik ve kimi diğerleri hala bu fikirlerinde ısrar ediyorlar. Onları işinize böylesi uygun geldiği için mi susturmadınız? yirmi dört. Bir dava sahte kanıtlara dayanıyorsa fiilin kendisi de sahtedir. Bu davanın sizin desteğiniz olmadan açılması mümkün olabilir mi? Siz bu davayı ilk kez gazeteden öğrendiğinizi mi iddia ediyorsunuz? yirmi beş. Sizin gibi düşünen, dini inançlarını ve kişisel yararlarını anayasal yükümlülüklerinin önüne geçiren komutan ve generaller demokrasi kahramanı, diğerleri vatan haini midir?
yirmi altı. Sizin on yedi yirmi beş Aralık döneminde medyaya yansıyan tapelerinizin bütün dünyanın kahkahalar ile güldüğü bir montaj ve dublaj olduğuna gerçekten inanıyorsanız, Balyoz davasında böyle sahtekarlıklar yapılabileceğine neden inanamadınız? yirmi yedi. on dokuz Haziran iki bin on dört günü tahliye olduğumuzdan birkaç gün sonra beklemiyoruz ama teşekkür bile etmediler dediniz. Madem ki aldatıldım diyorsunuz, bizim size teşekkür etmemiz mi yoksa sizin bizden özür dilemeniz mi gerekiyordu? yirmi sekiz. iki bin sekiz yılından bu yana geçen süreçte açılan davalarda A K P cemaat ortaklığının sonucu olarak kaybettiğimiz arkadaşlarımız var. Onların ölümünden kendinizi vicdanen sorumlu görmüyor musunuz? yirmi dokuz. Dünya siyaset tarihinde kendi öz silahlı kuvvetlerine hukuki kumpas kuran ilk hükümetin hangi ülkede olduğunu biliyor musunuz? otuz. Fethullah Gülen cemaati ile orduyu itibarsızlaştırmak ve etkisizleştirmek için amaç ve işbirliği yaptınız mı? Bu ortaklığı kabul ettiğinizde Nuh Mete Yüksel'in bin dokuz yüz doksan sekiz yılında yazdığı iddianamede ortada dururken Fethullah Gülen terör örgütü ifadesi ilk kez o iddianame içerisinde kullanılmıştır. Fethullah Gülen'in nasıl bir kişiliği olduğunu bilmiyor muydunuz? Bilmiyorsanız neden ortaklığı kabul ettiniz? otuz bir. Siz ve bakanlarınız Yüksek Askeri Şura'da çoğunluğu Fethullah Gülen terör örgütüne bağlılık duyan Türk Silahlı Kuvvetleri'nden atılacak kişilerle ilgili yasal ihraç kararlarına şerh koydunuz. Ama on yedi yirmi beş Aralık sonrası paralel yapıcı dediğiniz binleri aşan sayıda polis ve yargı personelini gözyaşlarına bakmadan tasfiye etmediniz mi? O halde kurumların kendilerini koruma refleksini kırmaya çalışmanızın büyük bir hata olduğunu kabul ediyor musunuz? Sorularım şimdilik bu kadar. Balyozu kimin indirdiğini siz dahil hepimiz biliyoruz. Biz şimdi balyozun sapını kimlerin tuttuğunu kamuoyuna açıklamaya çalışıyoruz. Umarım Sayın Cumhuriyet Savcısı iddianameyi yazar ve kumpası hazırlayanlar ile ilgili dava şüpheli durumundaki kimselerin tümü yurt dışına kaçmadan bir an önce açılır. Kamuoyu esas sorularımızı o zaman öğrenecektir. Siz de orduya kumpas kurdular açıklamanızın ardındaysanız bu konuda yapıcı bir rol üstlenirsiniz.
Saygılarımla. Emekli Oramiral Özden Örnek.